Tamer Karadağlı Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne atandı. Kudurukgiller günlerdir linç uyguluyor. Tamer Karadağlı ile yatıp Tamer Karadağlı ile kalkıyorlar. Nasıl da zorlarına gitmiş. Histeri nöbeti geçirenleri var. Akıllarınca dalga geçiyorlar. Ağızlarından köpük saça saça havlayarak alay ediyorlar. Kendi çaplarında eğlendiklerini zannediyorlar. Soytarılık yapıyorlar. Sorun ne peki? Liyakat deseniz sözüm ona o soytarıları cebinden çıkarır. Kıyas söz konusu olmaz. Soytarıyla sanatçıyı mı karşılaştıracağız? Neymiş? Yetkin değilmiş. O kadar önemli tiyatrocu varken nasıl olur da otuz yıllık bir oyuncu bu makama getirilirmiş? Kaç yıllık sanatçı sizi tatmin ederdi? Dert başka. Devletin tiyatrosunun başına devletiyle sorunu olmayan bir ismin atanmasına tahammülleri yok.
Vallahi yani bu ülkede yaşanmaz, ben söylüyorum ya.
Ne dedin sen?
Ben ne, şey demiş.
Ne dedin sen? Bu ülkede yaşanmaz mı dedin? Bu ülkede yaşanmaz da nerede yaşanır? Buradan daha güzel bir ülke var mı? Ya da buradan daha güçlü bir ülke var mı? Ha? Etrafı bu kadar düşmanlarla çevrili olup aslanlar gibi ayakta duran kaç tane ülke var? Pardon? Benim yanımda böyle konuşmalar yapmayın abi.
Tamer Karadağlı P K K terörünü savunsaydı Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nü en çok hak eden kişi ilan edilirdi. Ondan daha iyisi olamazdı derlerdi. Karadağlı devleti katil ilan etseydi mesela, terör operasyonlarına karşı çıksaydı, C H P'yi destekleseydi, aileyi bir değer olarak görmeseydi, bayrakla ezanla sorunu olsaydı zerre sorun olmazdı.
Önlerine gelene vuruyorlar, itibarsızlaştırıyorlar, bilmem ne, şu bu. Yanlarında da e, bazı işte e, sanatçılar hemen şak şak yapmaya başlıyor. Aradan ben de e, nemalanırım diye. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Benim onurumla, şerefimle oynayacaksınız. Ondan sonra da ben de böyle boynumu ekip, e, e, eğip duracak mıyım? Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Ben böyleyim. O zaman beni çağırmayacaktınız.
Sorsanız bu soytarılara sanatçı tarafsız olur falan derler. Hem de hiçbir zaman olmadıkları halde Disney'e ağızlarını açıp iki çift laf söyleyememişlerdir. Sorsanız Atatürkçüler.
Yersen. Omurgasızdırlar. Karakter yoksunudurlar. Türkiye'yi Ermeni soykırımı yapmakla suçlar alayı. Yüzsüzdürler. Alayı devlet millet düşmanı. İçinden çıktıkları, alkışlarıyla ünlendikleri bu milletin tüm değerlerine karşıdırlar. Hatta düşman. Hepsi de fonlanır. Fondaşgillerdendir. Sahneledikleri sanatlarıyla değil, yaptıkları Türkiye düşmanlığıyla kazanırlar. İşin bir de küstahlık boyutu var. Bazıları çalar saat gibi hükümet destekçilerine ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret eden darbukacı Baryam'ın, hatta Erdoğan'ı Menderes'in akıbetiyle tehdit eden Metin Akpınar'ın neden atanmadığını soruyor. Pes yani. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ey savunan adam, bize emanet ettiğin dava ne yiğit, bize çizdiğin yol ne kutlu. Yetiştirdiğin erler haykıracak davanı, yetiştirdiğin erler haykıracak hakkı, yetiştirdiğin erler dikecek surlara sancağını.